De cebimden yaptım abi, bin altı yüz yetmişi var. Ya alsana. bin altı yüz yetmiş lirası var abi. Ha gayret biraz daha gelsin abi. Sahiplendirelim. bin altı yüz yetmiş lirası var beyler. Var mı arkadaşlar abiler?
Evet, takviye sana mı?
Destek, takviye. bin altı yüz yetmişi var.
İbo beş.
bin altı yüz yetmiş lirası var. Uğur Okumuş'a geliyor mu beyler?
Tamam hayatım.
Kaldığı yerde vereceğiz abi. Yapacak bir şey yok. bin yedi yüzü var. Satıyorum abiciğim.
Daha çık abi. Aldığın parayı biliyorsun dolar zaten yani.
Tamam hayatım. <laughs>
Abi son elli diyelim. Vallahi o da bir şey kazanmıyor abi. yüz elli lira. Dediği paraya giderse kar yapacak. Onu da bırakmıştır, harcamıştır zaten. Var mı beyler son elli? Yapmayanlardan var mı abi son elli? Beşer beşer, onar onar.
Dernek, dernek kaç yaptı?
Beş Emre'den.
Dışarı takviye var mı içeriye?
Abi son kırk beş lira arıyoruz abi.
Abi takviyeler.
Beş, beş Erdoğan yapar, beş Serdar yapar.
Abi on geldi dışarıdan, balkondan. Son otuz beş. Son otuz beş.
Beş Kadir yapar.
beş Erkan'dan, beş Kadir'den, beş Petrol'den son yirmi lira abi. Ha gayret bir el atın, cenazeyi kaldıralım beyler. Son yirmi lira arıyoruz abi. Rayko görüşürüz kardeşim. Abi son yirmi lira arıyoruz beyler.
Defol git.
Son yirmi lira. Var mı beyler son yirmi?
Serdar'a beş yaz abi.
Son yirmi. Var mı abiler?